Umretü'l Kaza, Hicri 7. yıl. Bir yıl önce ihrama girilip yapılamayan umrenin yerine eda edildiğinden, bu umreye Umretü'l Kaza denmiştir. Hudeybiye'de yapılan anlaşma çerçevesinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bir yıl sonra 2000 ashabı ile umre için Medine'den hareket ettiler. Muahede mucibince müşrikler Mekke'yi boşaltarak 3 gün için bütün şehri müminlere bıraktılar. Kendileri de dağlara çekilip merakla ne yapacaklar diye Müslümanları seyre koyuldular. 7 yıl gibi uzun bir süreden sonra Kabe'yi gören mümin gönüller heyecanla hep bir ağızdan "Lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk, la şerike lek" diyerek telbiye getirdiler. O günün şartlarında Medine'den Mekke'ye kilometrelerce mesafe kat ederek Kabe'yi ziyarete gelen Müslümanlar, yorgun olmalarına rağmen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ikazıyla umrelerini gayet vakarlı ve heybetli bir şekilde ifa ettiler. Hatta tavafın ilk 3 şavtında ve sa'i yaparken de bugünkü iki yeşil direk arasında çalımlı bir şekilde koştular. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapmalarını emrederek buyurmuşlardı ki, bugün kendisini Kureyşlilere güçlü kuvvetli gösteren kişiye Allah rahmet etsin. Zira müşrikler tepelerden Müslümanları gözetliyordu. Şayet onlarda herhangi bir yorgunluk ve gevşeklik emaresi görseydiler, farklı şeyler düşünebilirlerdi. Ancak onlar gördükleri canlılık ve hareketlilik karşısında hayret ve dehşete düşmekten kendilerini alamadılar. Ayrıca o gün Bilal-i Habeşi'nin Kabe'nin damına çıkıp okuduğu ezan-ı Muhammedi'nin muhrik nameleri, mümin yürekleri coştururken müşrikleri şaşkınlık içinde bıraktı. 3 gün sonra Medine-i Münevvere'ye dönüldüğünde herkesin simasında ayrı bir letafet vardı. İlk Kabe ziyareti gerçekleşmiş, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir yıl önce görüp müjdesini verdiği rüya tahakkuk etmişti. Bu hakikati Allah Teala gerçekleşen Hayber fethine işaretle birlikte yakında nasip buyuracağı Mekke fethini de müjde sadedinde Kur'an-ı Kerim'de şöyle bildirmiştir. Andolsun ki Allah elçisinin rüyasını doğru çıkardı. Allah dilerse siz güven içinde başlarınızı tıraş etmiş ve kısaltmış olarak korkmadan Mescid-i Haram'a gireceksiniz. Allah sizin bilmediğinizi bilir. İşte bundan önce size yakın bir fetih verildi.
Bütün dinlerden üstün kılmak üzere peygamberini hidayet ve hak din ile gönderen O'dur. Şahit olarak Allah yeter. El-Fetih 27-28. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabıyla yaptığı kaza umresi, Mekkeliler üzerinde büyük bir tesir bıraktı. Çok geçmeden Kureyş'in ileri gelenlerinden müstakbel Suriye Fatihi Halid bin Velid, Osman bin Talha, müstakbel Mısır Fatihi Amr bin As gibi zatlar, iman edenler kervanına dahil oldular.